Arkadaşlar merhaba. üç Ağustos Pazar A B D Saratoga'dayız. dokuz koşuluk bir program var. Birinci altının ilk ayağı yirmi onda bir satış koşusuyla başlıyor. üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre kum pistte. Koşu on yedi bin beş yüz dolarlık bir satış koşusu. iki numaralı Six Kings ile başlayacağız. Ricardo Santana Junior ile start alacak. İki önceki startında burun farkıyla son anda geçerek bir ikinciliği var bin altı yüz kumda. dört numaralı Baron of Sealand Kendrick Carmouche'la start alacak. Son üç startında bin altı yüz kumdaki maiden koşuyu bir kırk bir sıfır altı ile e, şartlı koşuyla bir otuz dokuz sekizde bir otuz dokuz altmış dokuzda kazanmış. yedi numaralı Solo Empire'da son startında favori olduğu koşuda bir ikinciliği var. bin sekiz yüz kumda Flavien Prat ile start alıyor. Bugün bütçeniz müsaitse altı numaralı B D Saints Manuel Franco ile eklenebilir bu ayakta. İkinci koşu bir maiden koşu, iki yaşlı İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte start alacak. üç isim hariç diğer taylar ilk kez start alıyor. seksen binlik bir maiden koşu. üç numaralı Johnny's Redstone Twilling Candy yavrusu kariyerinin ilk startına Kendrick Carmouche'la çıkacak. Daha sonra ekürlerden on numaralı Escape Hall koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Ekürisi Open yavrusu Luis Saez'de iki numaralı Rare Eclipse. dört numaralı Natural Shooter Munnings yavrusu Christopher Elliott'la, altı numaralı Two Ducks'la Mendelssohn yavrusu Irad Ortiz Junior'la, son olarak yedi numaralı Capanaparo Caracaro yavrusu Jose Ortiz'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu bir satış koşusu, üç yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda start alacak. elli binlik bir satış koşusu. Burada da altı numaralı Rhythmic Nick'le başlayacağız. Son startında favori olduğu koşuda bir ikinciliği var bin iki yüz kumda. dokuz numaralı Nota, bir numaralı Celestial Glaze'in ekürisi son startında bir boydan az bir farklı ikinciliği var. iki numaralı Riyad Moon da son üç startında iki koşuyu, bir maiden koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz sekiz seksen, bin iki yüz kumda da satış koşusunu bir on kırk altı ile kazanmış bir isim. Son olarak üç numaralı Ten Cent Down Irad Ortiz Junior'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Dördüncü koşu ikinci altının ilk ayağı yirmi bir elli ikide başlayacak. İki yaşlı İngilizlere mahsus bir grup üç koşu dişilere mahsus bin üç yüz kumda start alacak.
Koşu yüz yetmiş beş bin dolarlık bir grup üç koşu. Burada da bir numaralı Mythical. Kariyerinin iki startını da çok rahat kazanmış. dokuz yüz kumdaki maiden koşuyu, üç grup bir maiden koşuyu sekiz buçuk boy farkla, bin yüz kumdaki son startındaki listed koşuyu da üç buçuk boy farkla bir sıfır üç elli yedi ile kazanmış. Bu grupta bu koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Beşinci koşu bir maiden koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde start alacak. Bu ayak zor bir ayak. Kapattığımız, kapatacağımız ayak. Koşu yüz binlik bir maiden koşu. üç numaralı Bint Al Dandy ile başlayacağız. Manuel Franco ile start alıyor. Son kariyerin üç startında bir üçüncülüğü, bir de ikinciliği var. bin altı yüz çim, bin yedi yüz çimde bu dereceleri. altı numaralı Cliffs Jose Lezcano ile start alıyor. O da yüz ve yüz yirmi binlik maiden koşulardan bu koşuya gelmiş. Önceki startında kum pistte bir üçüncülüğü var. yüz yirmi binlik maiden koşuda bin iki yüz kumda. iki numaralı Time Stone son üç startında tabelada yer bulmuş bir isim. üç grup koşular bunlar. bin yedi yüz çimdeki son startında bir ikinciliği var. Jose Ortiz'le start alıyor. dört numaralı American Debundante Irad Ortiz Junior ile start alacak. O da kariyerinin ilk startında üç grup bir maiden koşuda bin altı yüz çimde üçüncülüğü var. bir numaralı Channel Check'te Flavien Prat ile start alacak olan bir isim. Yazmadığımız geri kalan iki isim beş numaralı All the Fees Into Mischief yavrusu Joel Rosario ile ve yedi numaralı Hello Beauty'de Lanfranco Dettori ile start alacak. Son startındaki üçüncülüğü bir boydan az bir farkla. Altıncı koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde bir şartlı koşu. yüz on bin dolarlık grup bir şartlı koşu. altı numaralı Vinorog'la başlayacağız. Son starttaki ikinciliği üç grup bir şartlı koşuda baş farkıyla bin altı yüz çimde Jose Ortiz'le start alıyor bugün. üç numaralı Louis Proctor, Flavien Prat ile start alacak olan bir isim. Son start hariç üç grup koşularda start almış. Geçen sene Chantilly'de e, kazandığı bir bin dört yüz tapeta'da şartlı koşu var. bir yirmi yedi kırk altı derecesi. Bir numaralı Collaboration Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. üç önceki startındaki satış koşusunu bin altı yüz çimde bir otuz altı altmış yedide kazanıyor. Daha sonra bir Black Type koşuda da bin yedi yüz çimde bir boydan az bir fark, yarım boy farklı ikinciliği var. yedi numaralı War Siren Manuel Franco ile start alıyor. O da iki önceki startındaki maiden koşuyu favori oldu. bin altı yüz yetmiş çim pistten kuma alınan bir kırk dört elli iki ile kazandıktan sonra bin altı yüz yetmiş metre çim pistten kuma alınan önceki startında ve bin altı yüz çim son startında ikincilikleri var. Son startındaki ikinciliği yarım boy farkla.
sekiz numarada Celtic Charm Junior Alvarado ile start alır. O da iki önceki startında üç grup bir maiden koşuyu bin yedi yüz çimde kazanmış. bir kırk üç beş derecesi. Bir numaralı Let's Talk About Me'de Christopher Elliott'la önceki startın maiden koşuyu favori oldu. bin altı yüz kumda bir otuz sekiz elli altı ile kazanmış. Burada on ve dokuz koşu kuma alınırsa start alacak olan isimler böyle bir durumda çıkacak atlar olacaktır muhtemelen. Bu isimlere dikkat. on numaralı Meursault, dokuz numaralı Fast and Frisky. yedinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir şartlı koşu. yüz on bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. Burada da üç numaralı Veterano önceki startındaki satış koşusunu yarım boy farkla favori oldu. bin üç yüz kumda bir on beş kırk dörtte kazanıyor. bir numaralı Midland, Midland Money'de kariyerinin ilk starttaki favori olduğu maiden koşu altı boy farkla bin kumda elli sekiz on beşte kazanmış. iki numaralı Key Wide'in Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da e, geçen sene bin dört yüz metrede kazandığı bir maiden koşu var. Üst grup bir yirmi iki sıfır dokuz bin dört yüz kum. Ve sekiz numaralı Agelos the Great Manuel Franco ile son startta bir ikinciliği var bin iki yüz kumda ve dört numaralı G T beş yüzde Ricardo Santana Junior ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da bin iki yüz kumdaki üst grup bir şartlı koşuda bir boydan az bir farklı ikinciliği var son startında. sekizinci koşu Troy Stakes koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bir grup iki koşu bin yüz çimde üç yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir grup iki koşu. Burada da üç numaralı Bring the Band Home Javier Castellano ile start alacak son startındaki listed koşuyu dört boydan fazla bir farkla bin yüz çimde elli dokuz doksanla kazanmış aynı jokeyle. dört numaralı Alagon Irad Ortiz Junior ile start alacak. Son iki önceki startındaki listed koşuyu bin iki yüz çimde bir sıfır sekiz kırk iki ile kazandıktan sonra son iki startında bir listed bir de grup bir koşuda üçüncülükleri var bin iki yüz bin yüz metre çim pistte. altı numaralı Sembey son starttaki Black Type koşuyu favori oldu. bin iki yüz kumda bir sıfır yedi kırk yedi ile kazanmış Manuel Franco ile start alıyor. Son olarak beş numaralı Let My People Go Jose Ortiz ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da son startındaki e, satış koşusunu bin yüz çimde bir sıfır iki kırkla kazanmış. Burada da sekiz numaralı Full Moon Madness koşu kuma alınırsa yazılması gereken bir isim. Son startta bin iki yüz kumdaki Black Type koşuyu favori oldu. bir on bir sıfır iki ile kazanmış bir isim. Geldik son koşuya. Opsiyonel satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde start alacak.
elli binlik bir şart satış koşusu, altmış üç bin dolar toplam ikramiyesi var. on bir, bir numaralı Hamilton's Bay ile ekürü olan on bir numaralı Iron Max var ilk sırada. Iron Max de son starttaki favori olduğu maiden koşuyu yaklaşık dört boy farklı Flavien Prat ile kazanmış. bin sekiz yüz çimde bir dokuz elli yedi aynı jokeyle start alıyor bugün. dokuz numaralı Desperate Proposal Manuel Franco ile start alıyor. Son startta bir ikinciliği var bin yedi yüz çimde. altı numaralı Back in the Saddle Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Önceki starttaki favori olduğu maiden koşuyu beş buçuk boy farkla bin altı yüz çimde bir otuz üçte kazanmış. yedi numaralı Willing to Risk It All Jose Ortiz ile start alıyor. O da önceki startında bir ikinciliği var. bin altı yüz çim pistten kuma alınan koşu. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi onda başlayacak. iki numaralı Six Kings, dört numaralı Baron of Sealand, yedi numaralı Sola Empire, altı numaralı B D Saint. İkinci koşu üç numaralı Jones, Johnny's Redstone, iki numaralı Rare Eclipse, on numaralı Escape Hall'da Ecurie, dört numaralı Natural Shooter, altı numaralı Two Ducks, yedi numaralı Capana Paro. Üçüncü koşu altı numaralı Rhythmic Nick, dokuz numaralı Nota, bir numaralı Celestial Glazing Accuracy, iki numaralı Riot Moon ve üç numaralı Tencent Town. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi bir elli ikide start alıyor. bir numaralı Mythical tek olur gibi gözüküyor. Beşinci koşu ikinci altının ikinci ayağı kapattığımız ayak üç numaralı Bint Al Dandy, altı numaralı Clips, iki numaralı Timestone, dört numaralı American Debutante, bir numaralı Channel Check öncelikli, beş numaralı All the Fields ve yedi numaralı Hello Beauty. Altıncı koşu altı numaralı Winner Rock, üç numaralı Louis Proctor, bir numaralı Collaboration, yedi numaralı War Siren, sekiz numaralı Celtic Charm, iki numaralı Let's Talk About Me, on ve dokuzda koşu kumanlıysa start alacak olan isimler. Mersault ve Fast and Frisky. Yedinci koşu üç numaralı Vetriano, bir numaralı Midland Money, iki numaralı Key Biden, sekiz numaralı Agelos the Great ve dört numaralı G T beş yüz. Sekizinci koşu üç numaralı Bring the Band Home, dört numaralı Alagon, altı numaralı Sembey ve beş numaralı Let My People Go. Son koşuda da on bir numaralı Iron Max, bir numaralı Hamilton Wayne Accuracy, dokuz numaralı Desperate Proposal, altı numaralı Back in the Saddle ve yedi numaralı Willing to Risk It All koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir pazar ve bol şans diliyorum.